Merhaba dostlar, rank kasma serimize hoş geldiniz. Burada kesintisiz parça parça sadece vurduğum yerleri göstereceğim. İkinci videoda ise tamamen pusarak nasıl gideceğinizi ve hangi güzergahları, nasıl bir yol izlemeniz gerektiğinizi anlatacağım. Bu videoyu izlerseniz ve beni çok mutlu edersiniz. Baştan söyleyeyim, biraz uzun olacak ama her şeyi göstere göstere anlatıyorum. O yüzden dinlerseniz çok makbule geçer. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Burada yaptığım hatayı göstereceğim. Şimdi burada yerde yatan bir tane adam var. Takım arkadaşını Groza ile vurdum. Vurduktan sonra ben bu adamı bayağı bir aradım. Ararken tam nerede olduğunu kestiremediğim için zaten gördüğünüz zıplayarak ya da adam takım arkadaşını kaldırıyor zannettim ilk başta. Meğer takım arkadaşı kaldırmadan öğrendim. Çünkü takım arkadaşı kill yazdı şimdi bana burada. Ondan sonra bu adamı yerde ararken taşın arkasında dikiz ateşi yapmaya çalıştığım sırada adamı dikiz ateşi yaparak adamı öldürürsem sıkıntı yok. Adamı çünkü görüyorum yerini şu anda yerde. Ben adamı elindeki Groza'ya güvendim. Sıktım. Sıktıktan sonra da adam ölmeyince gördüğünüz gibi ben öldüm. Burada benim bir hatam oldu. Yani siz bunu yapmayın. Adamı gördünüz mü? Dikiz ateşi açın. Direkt sıkın. Burada da 15 puan aldım gördüğünüz gibi. Yani videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi devam videosuna gidelim. Dostlarım, serinin devam videosuna hoş geldiniz. Ya devam videosundaki gösterme amacım biraz da şu. Bu seride özellikle bir de şunu size sormak istiyorum. Yani böyle parça parça çekeyim mi yoksa tek bir maç üstünden mi göstereyim? Ben özellikle bunu da söylemek istiyorum. Şimdi ben de aslında böyle tüm serileri ben daha silmedim. Yani elmastan Şu an Touch 2 oldum. Yani bugün mesela hiç elime bir saat, bir saniye bile oyunu almadım daha. Mesela şu an Touch 2'deyim. Bir günüm çöp oldu. O da neden? Alemle vakit ayırdım. Tamamen alemle vakit geçirdiğim için bugün hiç mesela kayıt dahi, oyun dahi oynamadım. Daha elime ilk defa şimdi tableti aldım, editini yapıyorum, montajını yapıyorum şu an videonun. Yani demek istediğim şu. Bu şekil mi yapayım yoksa sadece bir videoyu alıp onun üstünden mi devam edeyim? Bunu sormak istiyorum size. Eğer ona göre yarın mesela bir tane videom var, onu atayım. Sadece düz video üstünden kayıt yapmak istiyorum. Yani bunu mu yapayım, yapmayayım mı emin olamadım. Şimdi size taktiğimi söyledim. Şehrin en sondaki yere atlıyorum. Güzelce lootumu yapıyorum. Bu benim atlama sebebimin kendi tabletimin bir tık daha iyi olduğunu düşünmem. Yani onu da baştan söyleyeyim. Yani buraya atladım ama yani kendi tabletimin bir tık daha iyi olduğunu düşünüyorum. Biraz da kendimi artık geliştirdiğime inanıyorum. Normalde siz buraya atlamayabilirsiniz. Yani buna mesela şunu düşünebilirsiniz. Kamp Charlie'de mesela adam vardır. Örnek mesela az daha şu an ölüyordum. Burada mesela eğil kalkı hala yapamadım. Yat şeyi tuşlarına tıklamıyorum. Hala neredeyse 3 parmak oynuyorum. Ondan sonra 4. parmaktaki şu yat, zıpla, ondan sonra eğil tuş butonlarına daha hala aktif olarak basamıyorum. Yani bunu antrenmanlarda günlük en az yarım saat antrenman modunda antrenman yapmaya başladım. Ama hala net bir şekilde elimi o tarafa bir türlü getirttiremiyorum. Neyse mesela bak dediğim gibi Kamp Alfa'ya atladım ama siz mesela Hatit'te adam var diyebilirsiniz. Kamp Alfa'nın hemen arkadaki küçük evleri atlayıp hafif tutlandıktan sonra kendi lootunuzu iyi hissettikten sonra adamları rushlayabilirsiniz de. Ama adamların bir kişi olduğunu eminseniz veya iki kişi olduğunu eminseniz veya adamların bir tık sizden kötü olduğunu hissediyorsanız oyunculuğun onları rushlayabilirsiniz de. Ben mesela burada ikisini de yani tek olduğunu gördüm. Ya daha doğrusu bir tanesinin tek paraşüt atlarını gördüm. Bu arkadakinin de tek ateş sesi geldiğini duydum. Yani bu ateş seslerini biraz kıstım. Arka kayıt ses kaydını güzel yapayım diye şu anda. Yani burada dikkat etmeniz gereken, bakın ben şu anda burada hala arkada adamlar var mı şüphesindeyim. Yani o yüzden tepede eve geldim. Bir de burada bir haritayı biraz da bilginiz lazım. Benim az aşağıda şimdi mesela bu Charlie'nin aşağısındaki haritada orada bir tane araba spamlıyor. Yani bu benim en az 10 oyunumdan 7'sinde 8 tanesinde denk geldi bu bana. 8, yani nereden baksan %70 %80 araba spamı var. Yani alana uzak olduğunuzu düşünseniz dahi şehrin en arka tarafına arabayla gidebilirsiniz. Yani kimse de sizi sesinizi kolay kolay almaz. Yani binde bir belki benim gibi bu oyunu arka plan oynayan adam olursa olabilir. Ondan ona da bir şey diyemem yani. Neyse velhasıl kelam diyeceğim şu anda. Burada ben lootumu yavaş yavaş yapıyorum. Şimdi Amacımız şu. Lootumuz sağlam. Sağlam mı sağlam. Yeter, bizi kendimizi az ihtiyacımızı doyurabilecek kadar oldu mu? Oldu. Silahlarım tam mı tam mı? Şimdi 2 kişi buldum. Oyunda hala 55 kişi var mı? Var. Tamam. Buraya kadar hemfikiriz. Ölmedik de hemen ölmediğimizi düşünüyorum. Ondan sonra şimdi benim planım Hadid'in arka tarafına gitmek. Çünkü o Hadid'de adam atladığını eminim yani %80 oraya adam gidiyor. Büyük şehir 4 kişiyi doyurabilecek kapasitede bir yer diye düşünüyorum. Ondan sonra şimdi orada adam bulduğumuzda ben tekrardan ses kaydımı açacağım. O zamana kadar zaten ufak tefek yine hala loot yapıyorum. Burada yapmamam lazım. Artık lootluk bir şeyim kalmadı. Her şeyi aldım. Mermim tamam, silahım tamam. Dürbün desen var, ilaç desen var. Tamam. Şimdi burada bakın arabayı almaya gidiyorum. Arabayı da göstereyim size nerede olduğunu. Tam şu kesişim noktasında. Gördüğünüz sağ üst haritada bakın. Tam kesişim noktasında bir tane fix araba oluyor orada. Ya olmaz ya, dediğim gibi 10 ihtimalden 8'inde var. Yani bu iki ihtimal olmazsa da yapacak bir şey yok. O da sizin şansınıza diyeyim artık. Neyse velhasıl kelam. Şimdi şuradaki son ilacımızı da aldıktan sonra ben size arabayı göstereyim. Bakın örnek veriyorum. Gördüğünüz gibi tam bu noktada. Full araba spamı oluyor burada. Neyse ben şimdi adam bulmaya devam ettikten sonra tekrardan şey açacağım. Yayın çok uzun, kaydı çok uzun tutmak istemiyorum. En fazla 10 dakika. Çünkü millet de sıkılıyor belli bir dakikadan sonra. Yani burada bunu göstermek istiyorum. Şimdi kaydı durduracağım. Kaydı ileride biraz sonra tekrardan açıyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. De Hadid'e geldim. Hadid'de adam dediğim gibi demin adam vardır diye kesin atlamışlardır. Yani biliyorum burası 4 kişi veya 3 kişi doyurabilecek bir loot kapasitesinde bir yer. Yani buraya da en az bir squad atlıyor. Ya bir squad ya iki squad. Zaten gördüğünüz gibi adam vurduklarını da gördüm. Yani gördüğünüz leşleri. Ben burada çok rahat bir kill aldım. Adam motosikletin üstünde öyle bekliyordu. Takım arkadaşı da uzakta gördüm. Burada mesela benim yaptığım hatayı siz yapmayabilirsiniz. Mesela ben burada çok sabit bekledim. Adamların da biraz ne diyeyim sana usta bir player olmadıklarını gördüm. Yani squad oyununu çok iyi oynamıyorlardı. Bu yüzden iki kişiler de burada çok güzel bitirdim, temizledim burada. Bundan sonraki yani planım da şu şekil. Uçan geçti güzergahlar nereler belli. Ben Paradise'a atlamayacaktım. Bootcamp'a atlamayacağım için. Yani Bootcamp'a da gitmek istemezdim. Paradise'a da gitmek istemezdim. Niye? Ben çünkü rank kasacağım. Yani benim orada şunu yapabilirsiniz. Rank kastıktan sonra asa gelirsiniz. Paraşütünü alırsınız. Keyfinize bakıp atlayıp ölürsünüz. Kendinizi geliştirirsiniz. Ben mesela rank kasmadan önce Nereden baksanız durmadan Bootcamp'a atlıyordum, Paradise'a atlıyordum. Yani ben bu şekil elimin yatkınlığını geliştirmek istiyordum. Geliştirmek istiyordum. Yani belki nacizane çok usta player olmasam da yine geliştirdiğimi inanıyorum kendi çapımda. Daha ama yani tam olmuş, hala tam olmuş bir insan değilim. Hala benim de öğreneceklerim ve yapabileceklerim bir şey, kapasitesi var yani elbet. Neyse burada da ben tekrardan kesiyorum. Yani şurada yaptığım şey şu anda. Yani gördüğünüz gibi hala alandayım. 4 kişi vurdum. Kaldı 31 kişi. Ve ben hala yani aktif bir şekilde alanın ortasına gitmeyi planlıyorum. Gittikten sonra da burada hala adam vurabilirsem vuracağım. Yani benim maksadım burada hem hasar yaptırmak, yani adamlarda vurduğum hasarı çoğalttırmak, yani kim kill fazla aldırmak, hem de yani bu alabileceğim puan değerini yükseltmek. Yani ben bunu bir de Sanhok'ta yapmaya çalışıyorum. Sanhok'ta bunu becerirsem siz de gayet becerirsiniz diye düşünüyorum. Neyse şu anda bak o takım arkadaşlarının diğerleri geldi burada. Yani o iki kişinin arkadaşı geldi. Burada bunu aldım. Üçüncüsünü aldım. Direkt de bitirdim zaten. Hiç beklemedim. Dördüncüsü de oralarda bir yerde yine. O da geliyordu yanlış hatırlamıyorsam. Neyse onu da görürsünüz az sonra vurduktan sonra. Yani anlatmak istediklerim bu. Vurun, konum değiştirin. Vurun, konum değiştirin. Aynı konumda kalmayın. Sabit bir de çok oyalanırsınız loot'ta. Direkt ölüyorsunuz arkadaşlar. Kurtuluşunuz yok. Yani adam sizi çerezlik gibi orada lak diye alıp vuruyor. Neyse ben tekrardan mesela bak dördüncüsü adam orada vurdu, o da gelir şimdi gözüküyor zaten. Onu da vurduktan sonra diğer adam vurma şeylerine geçeceğim. Dostlarım dediğim gibi ben hala bakın 6 kişi vurdum. 12 kişi kaldı. Alanda ortasındayım ve konumum çok güzel bir yerde. Tamam, alanı arkama daha vermedim. Yani arkadan gelebilecek kişiler de var. Ama şu konumu da terk etmek istemedim. Çünkü konum dağın tepesinde, Bootcamp'tan gelecekler hepsi aşağıda olacak. Aşağıda bir tane drop var görüyorsunuz. Ona da kesin giden vardı. Bir kişi olması lazım orada. Yani amacım şu. Burada güzelce hala adamlar varsa burada vurmak. Bakın mesela bak bu adam benim geldiğimi görmedi ve ben hala burada ölebilirdim de çok saçma bir patates atış yaptım. Yani diyeceğim şu. Bak görüyorsunuz Sanhok'tasınız. Öyle hemen çat kırıldım. Ölme daha yaşamadım. Ya, hatalarım oluyor mu? Evet oluyor gördüğünüz gibi. Yani bunu siz yapmayın diye ben burada özellikle kesmiyorum bazı sahneleri. İzleyin noktalı diye. Ben mesela taçtan sonra baktım Sanhok bana az puan vermeye başladı. Yani bu bariz çok belli oldu. O yüzden Erangel'da başladım. Yani Erangel'da devam ediyorum.
Şeyde taç şeylerinde. Yani bunu taça mesela tek bir video da atabilirim. O zaman yani şu elmas videolarından sonra yarın taç videosunu da direkt atabilirim. Ya da taç 5, taç 3 şöyle yani 3 yani 5, 3, 1 olarak da gidebilirim olduğunda o videoları da atabilirim. Yani şu an gördüğün buradaki drop'a gelme amacım dediğim gibi setim 2'di benim. Bir tanesi level 3 set almaya gitti. Baktım o da yok ama onun yerine drop'u alan adamı vurdum. Ondan aldığım şeylerle seti tamamladım. Ondan sonra alanda, oyunda da daha 7, benim dışımda 7 kişi daha var. 8 kilim var. Çok güzel bir şey. Bir de yani ilk 10 garanti. Güzel bir puan alacağımı da düşünüyorum. Tekrardan kısa kısa notlar aktarmaya devam edeceğim. Burada durduruyorum kaydı. Bir de burada son vurduğum adamda fişek çıktı. Fişek attım. Fantezi deniyorum artık. Yani artık ben <laughs> tamam oldum deyip olay akışına bırakıyorum. Çünkü yani ilk 10 içerisindeyim. Puanım garanti. Kilim var. Hasarım var. Bundan da güzel puan alacağımı düşündüğüm için artık son alan dışında olduğumda fişek attım. Fişeği aldım. Şimdi karşımda da 3 kişi varmış zaten. Hiçbir yapacağım bir şey yoktu burada. Benim bir hatam. Orada fişeği atıp dikkat dağıtıp sağdan soldan gitsem belki adamlarla güzel bir fight yapabilirdim ama burada artık fight iyi yapamayacağımı düşündüm. Zaten direkt ölüyorum 3'e 1 vs'de. Bir de ben onlara kill vermemek için alanı ölüyorum. <laughs> Alan öldüğüm için de kill vermedim. Yani bu şekilde rank kasabilir. 21 puan aldım burada. Yani güzel bir oyun oldu benim için.